Solana yatırımcıları bu videoyu dikkatlice izlesin. Çünkü Solana sahibi olanların dikkat etmesi gereken bir seviyeye yaklaştık. Ve bu seviye olumlu ya da olumsuz anlamda birçok şeye gebe olabilecek bir seviye. Şimdi gelin detaylara geçelim. Evet, kripto para piyasasında gözler yeniden Solana'ya çevrildi ve Solana için yüz elli bir dolar seviyesi artık sadece bir fiyat değil, aynı zamanda bir psikolojik eşik. Evet, Solana iki bin yirmi beşteki gidişatının geri kalanını şekillendirmek için bir fiyat seviyesini test ediyor. Hazirandaki o düşük seviyelerin ardından yüzde kırkın üzerinde yükseliş kaydetti. Şimdi ekranlarınıza hem Glassnode'un bir verisini getireceğiz hem de Solana'nın son günlerdeki grafiğini detaylıca inceleyeceğiz. İlk olarak Glassnode'un verilerine şöyle bir göz atalım. Şimdi az önce belirttiğimiz gibi yüzde kırkın üzerinde yükseliş kaydeden Sol. Burada yalnızca teknik direnç değil, aynı zamanda en büyük maliyet tabanı kümesinin bulunduğu yüz doksan dolar seviyesine geri dönmüş görünüyor. Maliyet bazlı dağılım ısı haritası yüz seksen dokuz ila yüz doksan bir dolar arasında sekiz milyondan fazla solun satın alındığını gösteriyor ve bu da bu bölgeyi tüm grafikte en çok rekabet edilen bölgelerden birisi haline getiriyor. Bu bölge solun yılın başlarında çökmesinden önceki alıcıların o toplu olarak girdiği son büyük bölge gördüğünüz gibi ve şimdi aynı pozisyonlar ya zarar kar noktasında ya da biraz karda bazıları çıkış yapmayı planlarken olası bir arz duvarı yaratıyor diyebiliriz. Ama tabii haberler tamamıyla kötü değil. Isı haritası arz yoğunluğunda yüz doksan doların üzerinde belirgin bir düşüş olduğunu da bizlere gösteriyor. Solana bu bölgenin üzerinde kapanıp tutunabilirse fiyatın daha az satış baskısıyla daha hızlı hareket edebileceği ince bir direnç bölgesine girmesi içten bile değil. Şimdi on iki saatlik grafiğini ekranlarınıza taşıyalım. Burada Sol Haziran'ın sonundan bu yana V şeklinde temiz bir toplanma içerisindeydi ve yüz elli beş ila yüz yetmiş bir dolar civarındaki destek bölgelerine güvenle dönüyordu. Şimdi ise zincir içi verilerin gösterdiği aralığa neredeyse tam olarak ulaşıyor. Hemen Şubat ve Mart aylarına baktığımızda aslında yükselişleri sınırlayan seviyelerle aynı olduğunu görüyoruz. Tarihsel grafik direnci ve maliyet bazlı verilerin tabi bu anlamda örtüşmesi yüz doksan doları sıradan bir yuvarlak rakamdan daha fazla diyebiliriz. Bu piyasa duyarlılığının sınandığı bir nokta. Eğer Solana bu seviyeyi aşarsa toparlanmanın tam bir çıkışa dönüştüğü anlamına gelebilir bu seviye. Ancak tabii ki reddedilmesi durumunda kısa vadede bazı kar satışlarına da yol açabilir. O nedenle her iki ihtimali de göz önünde bulundurmak gerekiyor ve dikkatlice analiz yapmak gerekiyor. Tabii Solana'da durumlar böyleyken Solana tabanlı meme coinlerde de Önemli ölçüde ilgi ve fonlarda artış söz konusu. Bunlardan birisi de son zamanlarda oldukça popüler olan projelerden birisi Snorter Token. Daha önce birkaç videomuzda incelemiştik biliyorsunuz. Snorter'ın nasıl bir proje olduğunu biraz daha detaylıca göstermiştik. Ve yine videomuzun açıklama kısmında Snorter Token'ın resmi Türkçe ön satış linkini bırakıyor olacağız ve projeyi gelin birlikte bir daha inceleyelim. Snorter'ın toplamda iki milyon yüz seksen yedi bin dolar topladığını görüyoruz ve aslında Solana ağında çalışan bir meme coin alım satım botu olan bu proje hem Solana'daki bu ivmenin hem de Solana'nın çeşitli avantajlarının yararlanıldığı bir proje. Aynı zamanda da gerçek bir kullanım alanı olduğunu söylemişler. Solana ağındaki bu meme coinleri tek tıkla alıp satmamızı sağlayan akıllı bir işlem botları var. Bunu da sayfanın aşağı kısımlarında görüyoruz. Üstelik şu anda erken aşamada olması nedeniyle avantajlı rakamla satılıyor. Bir sonraki fiyat artışına bu video çekildiği sırada bir gün on dokuz saatlik bir süre var. Bir Snorter Token'ın sıfır nokta sıfır dokuz yüz seksen dokuz dolara satıldığını görüyoruz. Kriptoyla ve kartla satın alma seçenekleri bulunuyor ve staking'ine baktığımızda ise şu ana kadar on üç milyon dört yüz kırk bir bin Snort Token'ın stake edildiğini görüyoruz. Yıllık yüzde yüz seksen altılık bir yıllık tahmini ödül söz konusu. Projenin denetim kısmında CoinSuite ve Solid Proof imzaları yer alıyor. Mutlaka denetim kısmını da araştırmakta fayda var. Tokenomics'ine baktığımızda ise yüzde yirmi beş ürün geliştirme, yüzde yirmi pazarlama, yüzde yirmi borsa likiditesi, yüzde on topluluk ödülleri, yüzde on airdroplar, yüzde on hazine ve yüzde beşin de staking'e ayrıldığını görüyoruz. Toplamda Snort Token arzının ise beş yüz milyon olduğunu burada belirtmişler. Tabi unutmayın, meme coin'ler, ön satış projeleri çok yüksek risklere sahipler. Düşük bütçelerle yatırım yapmak isteyenlerin ilgi gösterdiği projeler oluyor ancak listelemeden sonra çok kısa sürede pump yapabildikleri gibi anında çakılabiliyorlar da bunun hiçbir garantisi yok. O nedenle eğer yatırım yapacaksanız kendi kararlarınız doğrultusunda yapın ve kaybettiğinizde üzülmeyeceğiniz tutarlarda yatırım rakamları belirleyin diyelim ve videomuza noktayı koyalım. Kripto para dünyasındaki son gelişmeleri ve en yeni ön satış projelerini anında öğrenmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşünceye dek hoşça kalın.